Yapılan bir araştırmaya göre korsan versiyonu yapılmış olan oyunlar elde ettikleri gelirin yaklaşık olarak yüzde yirmisini kaybediyorlarmış. Yani büyük firmaları düşündüğümüz zaman bu miktar sektör çapında her yıl milyarlarca dolar kaybedilen para demek. Ama yapacak bir şey yok. Sonuçta birisinin oyunu indirdikten sonra internet bağlantısı olmadan oyunu kopyalayıp çoğaltmasını engelleyemeyiz. Değil mi yani? Yoksa engelleyebilir miyiz? Veya bu işin alternatif yöntemleri neler? Bu videoda bunları araştıracağız. Öncelikle oyunu korsan oyun yapımına karşı korumak konusunda online oyunlarda zaten problem yok. Tek yapılması gereken şey her satın alana benzersiz bir I D vermek ve o I D'ye aynı anda birden fazla insanın girmesini yasaklamak. İnsanlar oyunun lokaldeki kısmını bir şekilde çoğaltsalar bile günün sonunda bu cihazın serverla etkileşim kurması gerektiği için ve server tarafı da firmanın elinde olduğu için insanların kaçak oynaması pek mümkün değil. Örneğin Overwatch veya Rainbow Six Siege. Şimdi offline oyunlara gelecek olursak. Offline oyunlarda korsana karşı açık ara en yaygın kullanılan yöntem D R M yani Digital Rights Management sistemidir. Bu sistem oyunun içine benzersiz bir I D gömerek her ne kadar oyunun kendisi offline olsa da oynanışını kısmen online hale getirir. Oyuncunun yaptığı işlemler şifrelenerek server'a gönderilir ve gelen verilere göre oyun içinde aksiyon alınır. Yani D R M dediğimiz şey az önce bahsetmiş olduğumuz online oyunlardaki o sıkı yönetim gücünün offline oyunların içine de gömülmesini sağlayan ufak bir eklenti. Özellikle Steam gibi platformlarda sıkça kullanılır. Fakat bu sistemin en büyük problemi oyunu internet bağlantısı olmadan oynanamaz hale getirmesi. Yani satın almış oldukları offline oyunu gerçekten de offline olarak oynamak isteyen veya stabil bir internet bağlantısı olmayan oyuncular için çok büyük bir engel bu. Üstelik az önce ufak dediğime bakmayın, D R M ciddi miktarda RAM tüketerek performansı da kayda değer miktarda düşüren bir sistem. İşin daha ironik yanı D R M sistemi de tamamen kırılamaz değil. Her ne kadar normal oyunlara kıyasla daha zor olsa da hackerlar bunun da üstesinden gelmenin yollarını bulmuş durumda. Sonuç olarak D R M kullanmak korsanı tamamen engelleyemediği gibi oyunu legal bir şekilde satın alan, firmanın oyunlarını seven ve destekleyen insanlara da eziyet etmiş oluyor. Pek de verimli bir yöntem değil yani. Onun haricinde biraz da oyun bazlı ve yaratıcı anti-pirate yöntemlerini inceleyelim. Earthbound, Nintendo platformu için tasarlanmış eski bir video oyunu ve bu oyunun korsan oyunlara karşı almış olduğu önlem de oyunun Nintendo haricindeki cihazlarda açılmayacak şekilde tasarlanmış olması. Ha eğer derseniz ki o zaman da insanlar bu sistemi atlayacak bir şekilde oyunu kırabilir. Evet, kırabilir zaten ama Earthbound'un özelliği tam olarak da burada başlıyor. Eğer bir şekilde bu kontrolü atlarsanız oyunun içerisinde bu kontrolü atlayıp atlamadığınıza dair ekstra kontrol yapan gizli bir sistem daha var. Peki bu sistem ne yapıyor biliyor musunuz? Direkt olarak oyunu kapatmıyor tabii ki. Eğer öyle yapıyor olsa zaten bu durum fark edilir ve hackerlar bu kontrolü de atlar. Dolayısıyla en başa geri dönmüş oluruz. Ama bunun yerine oyunu kapatmaktansa oyundaki canavar sayılarını katlayarak arttırıyor, oyuncuyu sonsuz döngülere sokuyor ve çok daha fazla şey yaparak oyunu oynanamaz hale getiriyor.
Ha derseniz ki ben zor oyunları seviyorum zaten, benim için daha iyi. Ee, pek de değil aslında, çünkü yine bu sürümdeki boss fight'a geldiğinizde, ki o da inanılmaz derecede zorlaşıyor. Eğer olur da boss'u yenmeye yaklaşırsanız oyun bir anda donuyor. Ardından sizi sadece oyundan atmakla kalmıyor, bütün save dosyalarınızı da siliyor. Ve şanslıysanız eğer oyunu burada bırakıyorsunuz. Ha eğer değilseniz bunun oyundaki bir bug veya hata olduğunu düşünüp oyuna en baştan tekrar başlıyorsunuz. Böylece firma oyunu korsan indirenlerin hem oyundan hiç zevk almamasını hem de zaman kaybetmesini sağlıyor. Ha tabii ki bu şekilde bir anti korsan sistem kullanmanın etik olup olmadığı epey tartışmalı. Bu arada bu söylemiş olduğum şeyler de kırılamaz değil. Yani elbette ki oyunu korsan hale getiren insanlar bu sistemin de üzerinden atlayabilir. Yapacak bir şey yok. Firma sadece zaman kazanıp bunu yaparken de karşı tarafa maksimum hasar vermeye çalışmış. Bir diğer sık kullanılan yöntemse bizim gibi Ar-Ge yapıp işin içinden çıkamayacaklarını fark eden bazı oyun geliştirme firmalarının madem kendimizi koruyamıyoruz o zaman B planına geçerim diyerek karşı saldırıya geçmesi. Bunu da kendi oyunlarının ana sürümünden farklı olarak bazen çok sayıda korkutucu ve rahatsız edici unsurlar ekleyerek, bazense şaka unsurları ekleyerek oyunları oynanamayacak bir hale getirdikten sonra üretmiş oldukları bu yeni sürümü sanki orijinal sürümmüş gibi korsan oyun forumlarına yükleyerek yapıyorlar. Böylece hem korsan oyunu oynayacak insanları tuzağa düşürürken hem de oyunu korsan hale getirmeyi planlayan diğer hackerların zaten başkası yapmış, bize gerek yok şeklinde bir reaksiyon vermelerini sağlayarak mümkün olduğunca bu süreci geciktirmeyi amaçlamışlar. Bu yöntemin videonun başında değindiğimiz Earthbound'un kullanmış olduğu yöntemden farkı, o oyunda korsan oyun koruması zaten oyunun içine gömme haldeydi. Yani siz oyunu parayla bile satın almış olsanız aslında oynadığınız oyunun içinde gizli bir yerlerde gün yüzüne çıkmayı bekleyen bir hacker versiyonu olmuş oluyordu. Fakat bu bahsettiğimiz karşı saldırı yönteminde ise üretilmiş olan oynanamaz yeni sürüm ana versiyondan tamamen farklı. Gelin şimdi biraz da bu yeni yöntemi kullanan oyunları inceleyelim. Sims dört oyununda eğer oyunu korsan yollarla indirirseniz oyunda herhangi bir şekilde ekrana sansür çıkması gereken bir aksiyon gerçekleştirdiğinizde, mesela karakter duşa girdiğinde sansürün sadece karakterin üzerinde çıkması gerekirken bütün ekranınızı kaplayacak büyüklükte çıkıyor ve siz oyunu kapatana kadar da düzelmiyor. Diğer bir ironik örnekse Game Dev Tycoon. Bir oyun geliştirme firması yönettiğiniz bu oyunda oyun çıkarıp satıyorsunuz ve elde ettiğiniz gelirle de stüdyonuzu büyütüyorsunuz. Fakat eğer bu oyunu korsan bir şekilde indirirseniz oyunda bir yerden sonra çıkardığınız oyunların geliri çok ciddi bir şekilde düşüyor ve ekrana oyunlarınız korsan bir şekilde indirildiği için geliriniz düştü tarzında bir yazı çıkıyor. Ve bir noktadan sonra geliriniz o kadar düşüyor ki iflas ediyorsunuz. İşin komik yanı bu görüntüyü sosyal medya platformlarında paylaşıp bu leveli nasıl geçeceğim tarzında gönderi atan insanlar da ifşa olmuş oluyor. Korsan indirdiğiniz bir oyunda yapmış olduğunuz oyunların korsan şekilde indirilmesi sonucu batıyorsunuz yani.
Diğer bir güzel örnekse Batman Arkham Asylum oyunu. Bu oyunda düşmanlarla savaşıp map'te gezdiğiniz klasik bir hikaye oyunu. Ve oyunun en ikonik özelliklerinden biri de Batman'in yüksek bir yerden atladığı zaman gliding, yani süzülme mekaniği ile pelerini yardımıyla hasar almadan yere inmesidir. Ayrıca tam tersi yönde de kancasını kullanarak alçak yerlerden yüksek yerlere çıkabilir. Ama eğer oyunu korsan bir şekilde indirirseniz bu iki özellikten de mahrum kalıyorsunuz ve oyun bolca yürümeniz gereken sıkıcı bir hal alıyor. Öte yandan oyunu oynanamaz hale getirmeyen biraz daha iyi niyetli firmalar da mevcut. Örneğin Alan Wake oyununu korsan bir şekilde indirirseniz karakterinizin gözüne bir korsan bandı takılır. Bu kadar, sadece bantla oyun oynarsınız. Yani oyun bir nevi sizin ne işler çevirdiğinizi biliyorum ama oynayabilirsiniz, sıkıntı yok tarzında bir mesaj verir. Özellikle bundan on on beş yıl öncesinde bu korsan oyun oynayan insanları tuzağa düşürme konsepti kontrolden çıkmıştı. Ama günümüzde artık bu tarz şeyler pek yapılmıyor. Ve bu da bizi videonun son kısmına götürüyor. Korsan oyunlar genellikle olumsuz bir şekilde anılsalar da aslında oldukça avantajlı ve iyi şeyler olduğunu savunan bir kesim de mevcut. Ve bu kesim hiç de azımsanacak gibi değil, hatta neredeyse oyun sektörü tam olarak ikiye bölünmüş halde. Korsanları savunan insanlar eğer bir kişi oyunu korsan yollarla indiriyorsa ya yaşadığı ülkenin ekonomisi gereği parası yoktur ya da yine aynı sebepten ötürü o oyuna erişimi bile yoktur diyerek korsan oyunlar sayesinde oyun sektörünün çok daha fazla insana yayılıp bir o kadar fazla insana ilham kaynağı olduğunu söylüyorlar. Hatta korsan oyunları öven ve eğer olmasalar kendilerinin dahi başarılı olamayacaklarını söyleyen ünlü oyun geliştiricileri de var. Öte yandan anti korsan tarafıysa ne olursa olsun bu yapılan şeyin hırsızlık ve emeğe saygısızlık olduğunu söylüyor. Sonuçta bu firmalar hayır kurumu değiller ki. Kar amacıyla ciddi bir bütçe ayırarak bu işi yapıyorlar. Ve yapmaya devam edebilmeleri için de paraya ihtiyaçları var. Ve bir kişi para vermeden oyun oynayarak firmayı zarara sokmuş oluyor. Ama buna cevap olarak da korsan destekleyen insanlar diyorlar ki bir oyunu korsan olarak indiren insan zaten o oyuna hiçbir türlü para vermeyecek insandır. Yani korsan oyun diye bir şey olmasa o kişi o oyunu parayla almayacaktı ki. Hiç oynamayacaktı. Dolayısıyla firmanın bu kişi üzerinden gelir elde etmesi zaten imkansız. Ama eğer o kişi oyunu korsan yollarla indirir ve beğenirse bu sefer çevresindeki insanlara bu oyunu tavsiye edecek ve belki de çevresindeki bir kişi normalde bu oyundan haberi bile olmayacağı halde oyunu satın alacak. Öte yandan hiçbir arkadaşı almasa bile oyun hakkında internette konuşup oyunun kitlesini büyütmüş olacak ve dışarıdan bakan birisi vay be bu oyunu ne kadar fazla insan oynuyormuş diyerek oyunun satılma potansiyelini arttırmış olacak. Yani korsan oyunlar sayesinde normalde size hiçbir gelir sağlamayacak biri üzerinden para kazanmış oluyorsunuz. Peki hangi tarafın söylediği doğru, yani kim haklı diye sorarsanız eğer o soruya da artık siz cevap vereceksiniz. Bu videoluk bu kadar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz bu videoyu beğenip kanalımdaki diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.